Giy dede giy.
Bunu nereden aldın sen? Vardı galiba.
Vardı ya.
Yo iyi oldu.
On numara işte. Tamam.
Vallahi güzel oldu ha.
Tamam.
Yeter lan yeter ya.
Şuraya bak. Bir tribün yok apartman arasında maç oynatıyorlar. Koskocaman Fenerbahçe getirmişler.
Ve sosyal mesafe. Sosyal mesafe. Evet arkadaşlar BabaKızFutbol kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün Pendikspor Fenerbahçe maçını izleyeceğiz. Böyle biraz yer değiştirmek durumunda kaldık. Ben biraz ortalığı savunu almışım. Dünden beri yatıyorum da arkadaşlar hastayım. O yüzden biraz uzak kaldım yaşlılardan. <laughs> Sen de artık o gruptasın. Ee, hani neden abla bu kadar uzaksınız derseniz.
Hadi deden yaşlı da ona niye yaşlı diyor?
O yüzden hani daha 2-3 gündür böyle kötüyüm de ne olur ne olmaz. Belki ilerleyen zamanlarda maske de takabilirim. Abla neden maske taktın demeyin yani. Ne düşünüyorsunuz maç hakkında?
Vallahi bugün babayı da böyle sarı lacivertli formayla güzel oldu.
Evet forma. Valla giydirin giydirin diyordunuz aldım giydirdik. Şeyini de alacağım bunu ama setini alacağım sana. Full Fenerbahçeli geleceksin buraya. Ne düşünüyorsunuz maç hakkında?
Vallahi ben diyorum 3-1 kazanırız bugün. Ben 3-1 geçiyor içimde skor olarak.
Bu arada Cumhuriyet'in 100. yılı da cidden kutlu olsun arkadaşlar.
Kutlu olsun.
Bugün evdeydik biz. Fazla kutlayamadık. Ben rahatsızdım. Babamlar da öyle biraz. Ama 100. yılımız kutlu olsun. Daha nice 100. 100. yıllara. Valla maç için de seriyi devam ettirmek istiyoruz.
Ben de bugün kızıma baktım bu arada.
Şey nerede?
Seriyi devam ettirmek istiyoruz.
Nurşen şeye gitti.
Yeni formalarımız değil de 100. yıl özel formalarımız çok güzel. Ben bir tane sipariş ettim bu arada. Yani aşırı güzel. Aşırı detayları falan çok düşünülmüş. Valla bu sene de 100. yıla özel bugün bir, bir galibiyet alalım.
Tabii tabii yani o sonuçta bizi
Bir 3 puanımızı alalım çıkalım.
biz yani bu maçlarda
Bende 3-0.
3-0'da.
3-0 İnşallah. Ya ben de 3-1 diyorum.
Ben 3-0 diyorum ama ben ne dedikçe hep üstü oluyor.
Evet.
Ne diyorsam üstü oluyor yani.
Babacım sen?
Ben dedim ya 3-1.
Söyledi ya 3-1.
3-1. Ay, hayırlısı olsun yani.
3-1, 3-0.
Fenerbahçe'miz kazansın.
Ya 1-0 olsun bizim olsun. Ben öyle düşünüyorum bütün
Tabii canım
Ya
maçlara.
1-0 olsun bizim olsun.
Ben normalde öyle bakıyorum yani.
ya golcü var ya şeyden Ümraniye'den aldılar.
Aynen öyle. Arkadaşlar dün hiç uyuyamadım ağrıdan. Şu köşede uyursam falan kusura bakmayın ya.
He.
O çocuğun ismi Golcü maçtan oynamadı Çeko.
Ya bir de Allah aşkına oynadığımız stadyuma bak ya.
Hı, anladım.
Yani adam akıllı şaka gibi yerde oynuyoruz ya.
Ya Harbiden ya.
Sonra da bizim ligin değerini çıkartmaya çalışıyorsunuz. İlk şu stadyumlara bir el atın ya. Yani çok enteresan.
E hayır.
Bakalım Fenerbahçe'miz kazansın. Ne kadar hasta olsam da. Ya da beni hasta yatağımdan da Fenerbahçe kaldırabilirdi arkadaşlar.
Stat harbiden komik bir stat ya.
İlginç yani.
Şey burası herhalde.
İsmail. İrfan Can top istedi.
Sonra ligin marka değerini yükseltmek için Arap Arabistan'a gidip maç yapıyoruz yani.
Szymanski ile paslaştı. İsmail, Becao.
Ne oldu ona düşeceğim ben oğlum.
Trajikomik ya.
Stat stat değil ki.
Vardı Fred'e. Samet.
O da giderse defansta zaten Djiku da sakatlandı.
Osayi Samuel.
Aa, vallahi sekiyor.
Döndü kalecisi Livakovic'e.
Bunun şeyi attı ha ben sana söyleyeyim mi? Arka adalet.
Becao koşarken bir problem yaşadı az önce ona baktı Fred. Bir problem var. Elini kaldırdı.
Kimde?
Beni değiştirin der gibi bir harekette bulundu.
Kim o?
Ya.
Kim o?
Yanlış görmediysem bu arada oyun devam ediyor.
Fred'de.
Ve Fred oyuna devam edemeyecek.
Ya oynattıkları stadyum da stadyum değil ki.
Geçmiş olsun diyelim. 8.
Ne vardı adam akıllı çimleri sağlam bir stadyumda oynasın.
dakika maçın ilk saniyelerinde Becao
Ya hayır ya şurada şu statta ne diye adam oynatıyorsun bizi ya?
Beka da çık.
Ya adam koşarken sakatlandı.
Önümüzde derbi maçı var ha.
Belki de çakır çukur bir saha. Bastı orada öyle oldu ondan oldu ya.
Saha sahayı değil. Sahayı değil.
Ver İstanbul'da stat var. Ver oraya gitsin oynasınlar abi.
Baksana.
Oyuna geldi Ferdi'ye. Ferdi içeride. Ferdi pasını verdi.
Uh.
Şimdi
Hadi be.
Ay.
yandan dışarıya.
Karışmaz ki bunlar.
Hatasında Livakovic'le karşı karşıya. Bir vuruş top ağlara gidiyor. Ve gol. Bayrak kalkıyor. 21. dakika.
Adam niye durdu? Offside ya.
Mehmet Emin Tuğral bayrağını kaldırdı.
Pezevenk.
Vur artık.
Pozisyon öncesi Dzeko. Şimdi pas. Direkt.
Lan ulan be.
Erdem kurtardı.
Ay.
Erdem Metin kurtardı. Dzeko. Şimdi sağ kanada. İrfan Can Kahveci.
Aferin oğlum be.
Kaleye baktı İrfan. Pasını verdi. Osayi Samuel ceza sahasında.
Gol be. İşte bu be.
Yok.
Fenerbahçe 0 önde.
İşte bu be.
30. dakika.
Kim attı ya orada kargaşa da göremedim.
Osayi Samuel kale sahasına
Ruh.
Osayi Samuel attı ya.
Ha.
Fenerbahçe'nin golü geldi.
Babanın adamı.
İşte Pendik'te
Ya sakatlar çok canımı sıktı arkadaşlar. Biraz da durdur.
Gol be!
Vur lan.
Ulan.
Sert vuruyor kale kurtardı Erdem.
Ay tut.
Tadic orta ceza sahasına doğru.
Ulan. Ulan be.
Bir Fenerbahçeli futbolcu yok orada.
Ay lan şaşırdılar ya.
Lan şurada. Abi kale.
Ya Şey diyor, sanki ne yapmış?
Pozisyon itirazı oldu.
Sen tosluyorsun
Kendi fol yapıyor ha.
Kendi yapmış bir de faul adama ya.
pezevenk.
Ya sarı kart görmemesi için öyle yapıyor ya.
Eşşoğlu Hayır, kendisi faul yapıyor.
8. dakika. İşte az önce yaşananlar.
Vallahi.
Tadic'te kaldı top Tadic. Dzeko'ya doğru attı. Dzeko kontrol etti. Dzeko döndü.
Haydi be.
Dışarıya attı Edin Dzeko.
Harikasın be.
Samuel pasını çıkarıyor.
Harikasın.
Attı.
Son anda Dzeko'nun önünde kaldı Dzeko.
Hadi.
Savunma
Abi.
Ya nasıl girmez bu top ya?
Fenerbahçe ceza sahasının dışına İrfan Can vuruyor.
Gol be! Gol be!
İrfan Can
Ne oldu?
Gol oldu.
İkinci dakika.
Nasıl oldu?
Bayağı.
Taraftar da koşuyor.
Bildirim geldi. Bildirime bakayım dedim.
İrfan Can Kahveci. Fenerbahçe Pendik'te farkı ikiye çıkarıyor.
Daha çok olacak dur sen.
İsmail gitti alnından öptü. İrfan Can Kahveci farkı ikiye çıkarıyor.
Kendi kalesine Güzel.
Yine bizim gollerden sonra incelemeler 10'da 15 dakika <laughs> vardı.
Bak buradan kaçıyor zaten. Yok yok hiçbir şey yok.
Gol kararı çıktı.
Ya ne çıkacak?
Ya bir şey çıkarmaya çalışıyorlar çıkaramıyorlar.
Gol kararı çıkacak tabii ya.
Yapacak bir şey yok yani. Ayıp ya. Kaç oğlum kaç.
Hadi oğlum hadi.
Üç olsun abi. Rahat oynayalım be. Rahat oynayalım be. Lan Tadiç yavaş biraz bırak şunu be ya.
Allah.
Bence maçın yıldızı arkadaşlar. İlk yarıya bakarak söylüyorum Osayi.
Olsa
Valla ilk yarı hakkında çok bir şey söyleyemeyeceğim. Sadece sakatlıklar beni çok üzdü.
Ulan sana helal olsun.
BK'nın BK'nın <laughs> adalesinde bir sıkıntı var. Fred de öyle.
Vallahi.
Ama belliydi yani. Hani çim, suni bir çim. Hani üzülüyoruz milyon dolarlık oyuncular alıp da böyle statlarda sakatlanınca üzülüyoruz yani.
Şey ah, o çocuk orta alanda çok iyiydi o. İsmini unuttum.
Maçın geneli için de şöyle diyebilirim.
Fred.
Fred, Fred.
Tabii canım maçın geneli için de şöyle diyebilirim.
Sakatlandı çıktı.
Çok iyi oynadık. 2-0'da öndeyiz. İkinci yarı hepiniz hoş geldiniz. Yani dediğim gibi BK'yı almış hoca. Hani büyük ihtimal BK'yı çıkardı. Oosterwolde yerine koyuyor. Yani olması gereken de bu. Çünkü zaten sakat bir şekilde ilk yarıyı oynadı. İnşallah daha mühim bir şey yoktur.
Hadi oğlum.
Ah be ya bu kaleci neler çıkarıyor ya.
Doğru. Gökhan hareketlendi. Gökhan kale sahasına doğru. Son anda müdahale geldi.
Allah gol oldu.
Spor'un maçın başından bu yana.
Hmm.
Ferdi. Ferdi kaleye baktı.
Gol.
Ferdi
Aslanım benim be. Ulan güzel vur be.
Orada da çok şeyden E var da
Orada güzel gollerin var senin ya.
Dzeko. Dzeko topu aldı.
Aa!
Dzeko ceza sahasında Dzeko Erdem.
direkt ya.
62. Baskı istedi. Ferdi'ye doğru.
Gol!
Ay. Verdi.
Bak.
Abi ben vur. Gol be!
Gol be aslanım benim.
Gol.
Dzeko.
Gol.
3-0 oldu dedi. Senin skora geldik.
Hı? Ben skor geçeceğiz biz. Ben sana söyledim de.
Yeter baba.
Ya adam. Gol atmasa da asist veriyor. Ama ben hocanın yerinde olsam artık değiştiririm yani. Çimler beni çok geriyor arkadaşlar. Bir de Fred'i falan da sakat verdik ya yani harbiden geriliyorum. Ay neler kaçıyor.
Allah Allah.
Kurtardı.
Offside.
İsmail'e niye kart gösterdi o?
Ayağına vurmuş. O, o haklı bir şey. Sarı kart olmuş.
Değişikliği oldu.
Hocam Crespo maşallah.
Ya yeter tamam şunu söylemeyin durmayın ya.
Maşallah. Maç maç gidiyoruz biz.
Bizim için en önemli olan maçlar ya. Gol be.
Gol.
Ya atmayın ya yeter ya.
Dzeko.
Ne dedi?
4-0 oldu.
3-0 dedim de ben dedim daha üçte olabilir.
Ee,
Gol! Edin Dzeko!
Helal olsun.
87. dakika. Hat-trick yaptı Edin Dzeko. 5-0. Pendik'te dakika.
O karı geçti. Kız.
Artık rolantiye döndü maç.
Fenerbahçe 5-0 önde.
Peki arkadaşlar bizim rahatlık <laughs> maç izlerken.
9'da 9. İleride oyun devam etti. Gol pozisyonu Lusamba.
Aa.
Penaltı lan pezevenk.
Yine Tadic
Gol!
Ay!
Oy.
Geçti mi?
Son düdüğü çalıyor.
Evet arkadaşlar.
Çalsana.
Güzel abi.
Ha, vallahi.
Bir şeyler geçti.
Tebrikler Fenerbahçe'miz.
Ligde 10'da 10 yapıyor.
Ee, ligde 10-10'da 10'lu yapıyoruz. Güzel, rahat bir galibiyet aldık. Siz ne düşünüyorsunuz?
Valla ben maçta çok memnunum. Ya sakatlıklar işte biraz bozdu bizi.
Evet, sakatlıklar cidden moral bozdu ama inşallah
Benim de
İnşallah ağır bir sıkıntılı bir şey değildir ya
sıkıntılı bir şey yoktur.
ben de sevindiğim taraf hep dediğimden karı olmuş.
sakatlık.
Evet maşallah.
Evet.
Trabzonspor maçına ne diyeceğim?
<laughs> Dur bakalım.
6-0'dı.
Altı sıfır demeyeceğim. Düşük diyeceğim.
Trabzonspor maçımız var. Önemli bir maç.
Hı.
Onu da bekliyoruz. Yani şeyden dolayı da arkadaşlar dediğim gibi biraz halsizdim, hastaydım. Hani o yüzden durgundum. Ekstra bir şey yok. Ee, maç sonu
Orada ne yapıyor ya?
Hı?
toplanmamız. Tekrardan Cumhuriyetimizin 100. yılı kutlu olsun. Ve biz bu seriye maç maç gidelim, devam edelim. Ee, Fenerbahçe bu ruhlu oynadığı sürece hakemi de yener. Kendini de yener. Yani 2-0 olmuş, 3-0 olmuş taktik veriyor orada bizim oyuncular birbirlerine. Bu ruhu gösteriyor. Bu oyuncuların bu sene şampiyon olmak istediğini söylüyor. Ah işte balkonda. Bütün Fenerbahçeli taraftarlar.
Hep hep.
Tüm sülaleyi toplamış abi balkona bak.
Ha, bak şuraya bak. Bayraklara bak.
Helal olsun. Abi Fenerbahçe halktır, halkın takımıdır. Ben bir kere daha gurur duyuyorum.
Bak bak. Bak.
Hep de gurur duyacağım Fenerbahçeli olmaktan. Bak kabardı. Tüyler diken diken oldu.
Bak.
En büyük Fener, şampiyon Fener.
Şampiyon Fener alkışlayın ulan nokta nokta.
Alkışlıyoruz. Kendinize dikkat edin. Beğenmeyi de unutmayın.
Çeko yine işim var.